Merhaba arkadaşlar. Önceki bölümde hatırladıysanız bu evi yapmıştım. İçine diğer bölümde düzenleyecektim. Şimdi düzenleyeceğim. Başlayalım. Zeminini yaptım ben. Pardon. Şimdilik bu kalsın. Şimdi buraya yıldız, yanına ejderha. Hmm, fena değil. Buraya sandıklar, çalışma masası, fırın. Sana koyayım bunu da. Hı. Güzel görünüyor. Aa, önemli. Yatağı koymadık. Doğru ya. Yatağı da siyah yapalım. Böyle. Tamam. Diğer bölümü izlemek istiyorsanız beş gün daha beklemeniz gerekiyor. Görüşürüz.